Efendim, bize Yeşilçam'ı sevdiren, bize hayat ışığı veren sevgili Kubilay Hocam, sevgili Mehmet Uğur.
Bayramımız mübarek olsun. Hocam.
Efendim olmazsa olmaz Ringo ya bu ne yakışıklılık kardeşim ya, bu nedir böyle ya?
Merhabalar. Abi ben artist yapar mısın?
Yemin ediyorum var ya, şu ekranı bir sileyim şöyle ya, maşallah nur gibi ya. Vallahi maşallah ya.
Yeşilçam buraya yıkıldı bugün.
Maşallah var ya, dünya starlarımız burada efendim şöyle. Işık da bol vuruyor böyle. Neredeyiz? Ecene Market ve Ferdanne'nin Çınaraltı Gözleme Evi'ndeyiz tabii ki de. Çıkın çıkın gelin, bekliyoruz.
Beyaz da.
Gel. İçeride de güzel bir resim çekileceğiz. Hadi bakalım. Efendim gün gelmiyor ki ünlüler gelmesin ama bu sefer gelenler var ya, inanılmaz. İnanılmaz. Yeşilçam'ı, sinemayı bize sevdirenler burada. Kimler burada? Feride Anne'nin Çınaraltı Gözleme Evi'nde. Öncelikle sevgili Yusuf Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol kardeşim.
Ve sevgili Mehmet Uğur. Arkadaşlar, Mehmet Uğur'un filmleriyle hepiniz büyüdünüz.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar.
Nasılsın Mehmet abi? Evet.
İyi vallahi, ne yapalım? Ee, Kubilay'ı üç aydır, üç senedir görmüyorduk.
Üç senedir.
Evet.
Hani öldü mü kaldı mı diye.
Hep merak ediyorum.
Ölürsek yarısı gömezsiniz ya.
En sonunda bizim arkadaşlarımız bulmuşlar.
Evet.
Bir araya geldik, mutlu olduk.
Evet. Hoş geldin,
Mutlu olduk yani.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
sefalar getirdin. Kubilay abi hoş geldin.
Hoş, sağ ol kibar patron.
Nasılsın?
Saygılarımızı sunarım.
Vay efendim, Turist Ömer filmlerinden birçok filmde Yeşilçam'ı bize sevdirdin.
Evet.
Bilal Habeş.
Sen neler söylemek istiyorsun? Bilal Habeş'te de oynadın.
Ben de size saygılarımı sunarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Sizleri seviyorum.
Allah senden razı olsun. Biz de seni çok seviyoruz. Çok sağ olasın. Ve olmazsa olmaz ciğerimiz bizim. Sevgili Ringo Kazım'ımız. Bir tane. Hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin.
Teşekkür ederim yönetmenim, yapımcım, aktris, oyuncu, dizici, filmci arkadaşım.
Aha.
Biz sadece burada niye geldik? Yeşilçam oyuncuları olarak sizin reklamlarınızı görüyorduk.
Evet. Evet.
Yani sizin bu güzel yemeklerinizi yemek için Feride annenin Çınaraltı
Fer Feride, Feride anne.
Oo, hoş geldiniz.
yemeklerini özlemek için özledik de geldik.
Sağ ol. Tamam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Harikaydı.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle çiçeklerle beraber alayım sizi şöyle.
Kendiniz de çiçeksiniz. Bana bak.
Hep, hepimiz çiçeğe şöyle.
<laughs>
Yusuf Bey de çiçek gibi maşallah.
Kubilaya çevir, Kubilay.
Şöyle. Bir de şöyle kendimi de alayım. Efendim maşallah işte bunlar bir tane ya. Var ya bunlar var ya. Bunlar olmasa var ya biz sanatı sevmezdik herhalde. Vallahi la iyi ki geldiniz. Vallahi iyi ki de varsınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yani kayıptı buldu, kaybı buldu.
Şöyle bir tane daha alacağım ama şöyle.
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.
One, two, three, four. One, two, three, four.